Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yargı setinden son kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. Maalesef dizimiz erken sezon finaline çıkıyor ve sezon finalini tüm ekip birlikte izliyor arkadaşlar. İşte sizler için Yargı dizisinin ekibinden en özel kareler. Pazar akşamı yine muhteşem bir bölümle ekranlara bir süreliğine veda edecek. Gelecek sezon ise bomba gibi geri dönecek. Eğer Yargı dizisi ile ilgili yepyeni son haberleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.